Merhaba dostlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Nodepay hakkında arkadaşlar küçük bir güncelleme yapacağım. Daha doğrusu güncellememiz şu şekilde olacak. Nodepay'in arkadaşlar kazananları açıklandı. Yani 3 ay önce sizlere bir video tanıtmıştım. Bu video içerisinde gerekli işlemleri sizlere anlattım. Eğer şayet sizler de bu gerekli, hani bu işlemleri sizler yaptıysanız buradan Nodepay üzerinden airdrop kazandınız demek istiyorum. Videonun açıklama kısmında dostlar sizlere gerekli linkleri bırakacağım. Bu linkler üzerinden sizler de kontrollerinizi sağlayabilirsiniz. Dilerseniz hemen şöyle bir kontrol sayfamıza geçelim. Evet dostlar, Nodepay sitesine geliyoruz ve giriş işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Yukarı kısımda dostlar Check Airdrop sekmesi var. Check Airdrop sekmesine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bizler burada arkadaşlar ne kadar puan kazandığımızı görüyoruz. Toplamda ben 625 adet puan kazandım. Buradaki puanlar arkadaşlar, daha doğrusu puan değil, buradaki token, yanlış söyledim, özür dilerim. Buradaki tokenlar arkadaşlar 2024 içerisinde, yani 2005 yılı gelmeden 2024 içerisinde buradaki tokenleri claim işlemleri yapacağız ve listelemesi hazır olan borsalarda arkadaşlar satış işlemlerini gerçekleştireceğiz. Umarım bizlere güzel kazançlar bırakır demek istiyorum. Buradaki varlıklarımız nereye çekeceğiz arkadaşlar? Zaten şu yukarıda görmüş olduğunuz gibi bizler buraya Solana cüzdan adresimizi bağladık. Yani Phantom kısmında Solana cüzdan adresimizi bağladık. Buradaki Solana cüzdan adresimizi bunlara çekeceğiz ve herhangi bir tercih ettiğiniz herhangi bir borsaya göndereceksiniz. Oradan satış işlemlerini gerçekleştireceksiniz demek istiyorum. Aynı zamanda dostlar Nodepay'in sezon 2'si başlayacak. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Eğer katılmak isteyen arkadaşlarımız var ise Nodepay'in sezon 2'sine videonun açıklama kısmına sizlere linkleri bırakıyorum. Bu link üzerinden sizler de dahil olabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar yeni girecek arkadaşlarımız var ise de kesinlikle buna yani bu projeye, Nodepay projesine girsinler. Çünkü hiçbir şey yapmıyorsunuz, hiçbir şekilde para vermiyorsunuz. Sadece makineleriniz, yani telefonunuz veya bilgisayarınız açık kalarak arkadaşlar buradan Nodepay üzerinden puan kazanıyorsunuz. Buradaki puanlarınız ise token'e dönüşecek. Buradan da işte dediğim gibi listeli olan borsaya gönderip buradan satış işlemlerini gerçekleştirebileceksiniz. Tekrar söylüyorum, videonun açıklama kısmında Telegram kanalımız var. Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru falan varsa arkadaşlar bunları bizlere yöneltebilirsiniz ve yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz demek istiyorum. Evet dostlar, bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.